Merhaba İleri T V izleyicileri, hoş geldiniz. Bugün programımızda Avukat Yelda Koçak var. Kendisi aynı zamanda İlerici Kadınlar Meclisi üyesi ve bugün H S K'nın dün aldığı e, altı bin iki yüz seksen dört sayılı karara yönelik konuşacağız. E, Bu kararda şu ifadeler yer alıyordu. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun kapsamında verilen tedbir kararlarının yükümlülerinin koronavirüs kapsamında sağlığı tehdit etmeyecek şekilde değerlendirilmesi gerektiğini. Şimdi bu kararı sormak istiyorum aslında ben size. Yani bu ne demek? Nasıl yorumlamamız gerekiyor bunu? Bunun nasıl bir e, sorunu var? Yani karantinada altı bin iki yüz seksen dört yaşatır diye hashtagler falan da açılmıştı. Bunun nasıl bir anlamı var bu kararın?
Şimdi merhabalar öncelikle. Şöyle açıklayayım ben. Karantinada, yani karantina süreçlerinde evde kal çağrısı kadınlar için ilk günden itibaren hep ev içi şiddeti hatırlatmıştır. Bunun da bir sebebi hem evin ne anlama geldiği hem de bizden önce karantina uygulamalarına geçen ülkelerdeki istatistikler, yayınlanan ev içi şiddet oranlarındaki artışlardı. Şimdi ilk vakanın açıklanmasıyla birlikte biz de e, hükümeti bu konuda uyardık. E, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'ndan e, taleplerde bulunduk. İçişleri Bakanlığı'ndan, Sağlık Bakanlığı'ndan hepiniz ek önlemler e, paketi hazırlayın dedik. Çünkü biz e, bizi bekleyen tehlikenin farkındayız. E, ev içi şiddet, yani kadınların, kadına yönelik şiddetin, kadın cinayetlerinin en yoğun işlendiği yer evlerdir. E, şimdi H S K'nın dünkü toplantısında almış olduğu karar bizim taleplerimizin tam aksinin e, devlet politikası olarak uygulanacağını gösteriyor. Yani H S K bir kere kadınların yaşam hakkını e, güvence altına alan, kadınların yaşayabilmeleri için e, yürürlükte bulunan bir kanunu kendi arasında aldığı bir toplantıyla askıya alamaz. Bu karar, bu madde, yani on nolu karar aslında altı bin iki yüz seksen dördün karantina süresince askıya alınmasıdır. Biz mevcut durumda e, bu kanunu uygulatmak için inanılmaz mücadeleler verirken mahkeme kapılarında günlerce bekleyip on beş gün gibi komik denecek sürelerle uzaklaştırma kararları alırken bir de karantina sürecinde failleri düşünün, ona göre karar verin gibi bir üstten bir e, karar e, altı bin iki yüz seksen dördü askıya almak anlamına gelir. Bu da kadınların hayatını, yaşam hakkını askıya almaktır. H S K'nın böyle bir yetkisi yok. E, bu çok tehlikeli bir karar olduğunu düşünüyorum.
Peki, teşekkür ederim. Peki bu koronavirüs e, salgını kapsamında, şimdi evde kal çağrıları yapılıyor, ondan da bahsettiniz az önce ama ev, evin kadınlar için farklı bir anlamı var gerçekten. Yani bir ev içi şiddet anlamı var, evet. Peki sizce bu e, korona günlerinde yani kadınlara e, kadınlar şiddete uğradıklarında ne yapmaları gerekiyor? Yani bu kadınlara önerileriniz nelerdir bu konuda? Ne yapsınlar? Yani çünkü ben e, birkaç şey okudum. Mesela okuduğum şeylerde işte kadınların e, darp raporu almak için hastaneye giderken çekindiklerini, çünkü koronavirüs e, bulaşma riski olduğundan dolayı hastaneye gitmekte tereddüt ettiğine dair ya da işte e, babalarını, eşlerini şiddete, şiddetle ilgili şikayet etmek istediklerinde bu korona sebebiyle yine aynı şekilde e, onlar için endişelendiklerinden e, şikayette bulunmaların da azaldığına dair böyle bir raporlar vesaireler okudum. Siz bu konuya dair ne düşünüyorsunuz? Ne yapılması gerekir?
Şimdi kadına yönelik şiddet konusunda ev her zaman için çok tartışmalı, çok gündemde olan bir şey. Zaten birçok aslında uluslararası sözleşmenin, kanunun da ismi hep ev içi şiddetin önlenmesidir. Yani aileden ziyade ev kavramı ön plandadır, daha geniş bir tanımdır. Ev içi şiddet zaten kadına yönelik şiddet başlığında çok büyük bir alanı tutuyor. Şimdi evde kal çağrılarının yapıldığı şu günlerde ev içi şiddetin önlenmesi için ek önlemler, ek tedbirler alınmadığı sürece bahsettiğiniz sorunlarla karşılaşmak kaçınılmaz hale gelecektir. Şimdi burada bir kere devletin pozitif yükümlülüğünü, devletin pozitif yükümlülüğü var. Devletin pozitif yükümlülüğünü hatırlaması ve ek önlemler alması gerekiyor. Bunda hemfikiriz. Bunda bir sıkıntı yok. İstanbul Sözleşmesi. İstanbul Sözleşmesi bu görevi veriyor. Bizim de bağlı olduğumuz, devletin uygulamakla yükümlü olduğu İstanbul Sözleşmesi, Anayasa, altı bin bir yüz seksen dört tüm yasal mevzuatımız bu yükümlülüğü yüklüyor. Şimdi bunun harici kadınlar neler yapabilir? Bunun haricinde bir kere çok haklı bir kaygı, e, sağlık raporu, darp cebir raporu alabilmek için hastaneye gidememe. E, Bu durumda ben e, şeyi sıklıkla tavsiye ediyorum. E, Görüntü, ses, fotoğraf kaydı almak. E, Bu çok önemli. Bunu yapılabilir. Biz bunları mahkemelerde kullanıyoruz. Çünkü zaten ev içinde şiddet gören kadın e, karakola e, ya da hastaneye ulaşamıyor çoğu zaman. Çoğu zaman günlerce evde kilitleniyor ki morlukların izi geçsin de e, çıktığında da bunu ispatlayamaz. Bu bizim aslında aşina olduğumuz e, bir durum. E, bunun karşılığında da biz aslında kadınlara kendi delillerini toplayabilme e, imkanlarını, olanaklarını hatırlatıyoruz. E, bunun çeşitli yolları var. Yani sadece darp cebir raporuyla ispatlanacak gibi bir kat'i bir kural yoktur. Tanıkla ispatlanabilir, fotoğraf, ses, görüntü kaydı, yüz elli beş aranabilir. E, aranmalıdır mutlaka. E, yüz elli beş ses kaydı ve polisin müdahalesi sağlanmalıdır. Polis müdahalesiyle birlikte e, büyük bir hastane değil ama pandemi servisi olmayan, pandemi hastalarını kabul etmeyen daha küçük çaplı hastanelerden, sağlık ocaklarına, aile hekimlerinden e, darp cebir raporu e, alınmaya çalışılmalıdır. E, zaten aslında devlet bir organizasyona gitmesi gerekiyor. Yani pandemi hastalarının, pandemi hastalarına bakan hastaneler ve diğer kısımları ayırmaları gerekiyor. Bu çok önemlidir. Bu aynı zamanda kadın sağlığı, doğum ve benzeri e, sağlık e, şeyleri için de önemli ve alınması gereken bir tedbir. Bunun dışında e, online e, şiddete uğradığı anda arayabileceği telefon numaraları var. Biz tüm kadınlara bunu sosyal medyada olabildiğince basın, yayın, e, gazetelerle, televizyonlarla yaymaya, duyurmaya çalışıyoruz. yüz elli beş var polis imdat hattı, yüz elli altı var jandarma hattı, yüz seksen üç var Aile Çalışma Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın kurduğu bir hat ama o hat e, çok eleştirel bir hat, hep çok eleştirdiğimiz bir hat. Çünkü sadece kadına şiddeti değil, her türlü sorunun anlatıldığı bir hat ama yine de biz kadınlar o hattı aramalarını söylüyoruz. E, tüm illerin barolarını arasınlar. Lütfen barolara bağlansınlar. Baroların e, altyapıları var. Şiddet anında kadın hakları merkezlerine aktarım yapılabiliyor. O an ivedi hızlı bir olayda nasıl e, yönlendirileceğine dair yardım sunmaya çalışıyor bütün barolar. E, yine e, kadın dernekleri online e, hizmet sunan, telefonla yedi yirmi dört hizmet sunan çeşitli vakıf, kadın vakıfları ve kadın dernekleri var. Bunları da e, kullansınlar. KADES'i kullansınlar. Bir e, akıllı telefonlar için aplikasyon var. KADES diye bir aplikasyon. Onu indirsinler ve oraya bırakılan bir mesajla hem adres e, polise bildiriliyor hem de ivedi bir çağrı yapılabiliyor. Şimdi e, şey de çok önemli gerçekten, bu evden uzaklaştırma ve uzaklaştırılma mevzusu. Kadınlar hep bir kaygı yaşıyorlar. Esasında olması gereken, yine devletin yapması gerektiğini söyleyeyim. Devlet <laughs> yapması gerektiğini yapmayınca biz hani kadınlar neler yapabilir bunu konuşalım. Şimdi öncelikle devletin e, bu durumlarda hem bir yandan evde kal çağrısı yapıp bir yandan da ev içinde şiddeti önlemek isteyen bir devlet, önlemek isteyen bir hükümet, e, evden uzaklaştırılan e, erkekler için de bir e, karantina konaklama alanları tahsis etmesi gerekiyor. Yani e, yurt dışından nasıl gelen, Umre'den ve başka yerlerden gelen insanları K Y K yurtlarına yerleştiriliyorsa karantina sürecinde geçici olarak, evden uzaklaştırılan erkekler için de bunu yapılması gerekiyor.
Ee, şimdi burada mesela İngiltere, sabah okudum galiba yanlış hatırlamıyorsam, İngiltere otelleri kadınlar için tahsis etmiş. Evden uzaklaştı, uzaklaşan kadınlar, yani e, sığınma evlerine ve benzeri yerlere yerleşmek isteyen kadınlar için otel tahsis etmiş. Ben burada tam tersi uygulamanın yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü o evden uzaklaştırılması gereken şiddet failidir. Kadının, yani maruz kalanın hayatının merkeze konması, tasarrufların şiddet faili üzerinden uygulanması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kadın o evin içinde çocukla beraber kalıyor. Çocuğun online eğitimi oluyor. E B A'ya bağlanıyor. Eğitim hayatı devam ediyor. Sağlık, hijyen koşulları, beraberinde götürdüğü çocukla beraber dışarıda bir otel ya da bir sığınma evinde çok daha zor olur. Bu nedenle kadınları çıkarmaktansa bu süreçte erkekleri çıkarmak gerektiğini düşünüyorum. H S K çok dertliyse, H S K çok endişeliyse şiddet faillerinin hayatından, onların salgınlığa yakalanmamalarından onlara bir otel tahsis edebilir, onları oraya yerleştirebilirler. Ancak bu karar bir kez daha dediğim gibi hiçbir şekilde şiddetten uzaklaştırmamaya engel değil. Şu anda zaten engel olduğuna dair bir şey de yok. Yani bir hakim savcılar kurulu kalkıp bir kanunu askıya alamazlar. O polisler o kanunu uygulamak zorundalar. O hakimlerden biz uzaklaştırma kararlarını talep etmeye devam edeceğiz. Kadınlar haklarını kullanmaya devam edecekler. Bu öyle bir toplantıyla askıya alınabilecek kadar önemsiz bir şey değil. Yine babalarından, kocalarından endişe ediyorlar. Böyle bir endişe çok baskınsa kadın ne yapabilir? Kendisi bir sığınma evine yerleştirilmeyi talep edebilir. Ee, sığınma evlerinin yetersizliği gündemde, her zaman gündemdeydi. Ee, ama bu süreçte e, kadın örgütleri olarak yeniden çalışmalar yapılmaya başlandı. Belediyelerle görüşülmeye başlandı. Hani mevcut sığınma evlerinin e, hem sağlık, hijyen koşulları hem kapasiteleri, kapasitelerin arttırılması, geçici olarak e, sığınma evi olarak e, tahsis edilebilecek yerler var mı, yok mu? Bütün bunların aslında gündeme alınması gerekiyor. Belediyeler, yerel yönetimler, e, merkezi yönetimler bunları gündeme almalılar. E, kadınlar sığınma evine gitme talebinde bulunabilirler. Hiçbir sıkıntı yok. Eğer babalarının, kocalarından, sağlığından endişe ediyorlarsa ya da onlar gitmek istemiyorlarsa, bunu ısrar ediyorlarsa hiç kimse hiçbir gerekçeyle, bu salgın da olsa hiçbir gerekçeyle şiddet altında yaşamaya mahkum edilemez. Bu bir eziyettir, bu bir işkencedir. Devletin buna dahil olması, şimdi bireyin yapması, ev içinde erkeğin, babanın, kocanın, kardeşin kadına yapması eziyettir. Ama devlet de bunu kolaylaştırırsa bu artık bir işkenceye dönüşür. Devlet kadına işkenceye ortak olamaz. Gerekli önlemleri alacaktır. Ya şiddet failini uzaklaştıracaktır ya da kadın sığınma evine gidebilir. Sığınma evleri açık. Her zamanki gibi hizmet sunmaya devam ediyor.
diyebilirim.
Peki. E, dünya genelinde istatistikler var dediniz. İşte ben de okumuştum. Çin'de e, kadına yönelik şiddetin üç kat arttığı, Avusturya'nın buna yönelik özel bir yasa çıkartmayı görüştüğü, işte Fransa'da eczacıların e, Maske on dokuz gibi bir parolayla şiddete uğrayan kadınlara bir acil çağrı merkezi oluşturmaya çalıştığı gibi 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 bir sürü e, örnekler, çalışmalar ve istatistikler var.
Evet.
Peki Türkiye'ye dair bir şey var mı? Yani e, haberlerde gördüğümüz, basına yansıyan on bir Mart'la yirmi yedi Mart arasında yine kesin olmamakla beraber e, on beş kadından on beş kadın e, katlediliyor. Bunların on iki tanesi evin içerisinde katlediliyor gibi bir şeyler mesela ben. Yani buna dair başka çalışmalar var mı? Yani sizin bildiğiniz neler var? Nasıl devam ediyor süreç?
Ya bu süreç bizim için gerçekten çok e, korkutucu olmaya başladı. Yani dünkü toplantı e, kararıyla beraber. Çünkü e, bu istatistikler doğru. Yani e, Çin en ilk dile getirendi, istatistikleri ilk yayınlayan ülkeydi. Hatta bir böyle bir yerden karantina sonrası boşanmaların arttığına dair bir espri konusu bile yapıldı ama bu espri yapılacak bir konu değil. Bu çok somut bir gerçekliği gösteriyor. Yani bir arada uzun süre yaşandığında geçimsizlikler ve şiddet artıyor. Şimdi bütün dünyada önlemler alınıyor, uyarılar yapılıyor, kamu spotları yapılıyor. İtalya'da, Avustralya'da, Amerika'da, Almanya'da sürekli devlet e, bunun farkındayız, takip ediyoruz. Aldığımız önlemler ya da bugüne kadar işleyen hukuksal süreçlerde bir aksama olmayacak duyurusunu yapıyorken e, bizim ülkemizde henüz atılmış bir adım yok. Henüz diyorum, umarım olacaktır. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, hatta adı neydi en son? Aile Çalışma Sosyal Politikalar. Yani o kadar çok isim eklediler ki Kadın Bakanlığı'ndan bu yana onun adı çok değişti. Şimdi bu bakanlığın bir çalışma yapacağını düşünüyoruz. Bu süreçte işçiler için de bir çalışma yapmıyor Çalışma Bakanlığı ama belki kadınlar için yapar diye talepte bulunuyor. Şimdi bunlar çok önemli şeyler. Yani bu e, gizli kod, e, eczacıların gizli kodu, Avustralya'nın ek paketler. Çünkü zaten ev içerisinde kadınlar e, polise ulaşamıyorlar. Yani benim bizzat takip ettiğim, e, birebir ilgilendiğim birçok vakada e, polise ulaşabilmek, arayabilmek, yani yüz elli beşi arayabilmek, hastaneye gidebilmek günler sürüyor. Çünkü şiddet faili aynı zamanda telefona el koyuyor, iletişim araçlarını kesiyor, komşusuna sesini duyurmasını engelliyor ve benzeri tedbirleri de aldığı için zaten olağan dönemde de kadınlar çok baskıya uğruyorlar. Ne, ne oluyor? Şiddet faili çıkıp işe gittiğinde ya da çalışmayan birisi kahveye gittiğinde ya da sokağa çıktığında kadın polisi arayıp yardım çağrısında bulunuyor ya da komşusunu ya da kadın derneklerini ya da hastaneye koşabiliyor. Şimdi sürekli evde olunduğu bir dönemde bunlar daha da zorlanıyor. Bu nedenle e, hükümetin e, merkezi bir e, planlama yapması gerekiyor. O nedenle az önce dile getirdiğim KADES aplikasyonu iyi bir e, ve elverişli hale getirilebilir. Çünkü o aplikasyona tıkladığınızda indirip biraz inceleyebilirse, bütün kadınlar bence KADES'i indirsinler. E, yer konumu bildiriyor o emniyete. Ona göre bir çağrı e, gidiyor, uygulanması gerekiyor. Hani ev durumu, ev hep e, sıkıntılıydı, e, ev ortamı. Şimdi daha da sıkıntılı halde. E, hükümetin henüz bir e, önlem aldığına şahit olmadık. E, dün geceden beri, özellikle dün akşamdan beri biz H S K kararını da okuduktan sonra e, tüm kadın örgütleri olarak e, dikkatini çekmeye çalışıyoruz hükümetin. E, çünkü merkezi bir planlama yapılması gerekiyor.
Hı hı. Peki benim e, merak ettiğim diğer bir şey de e, göçmen kadınlar. E, onlar aslında en az görünür olan, en az sesini duyduğumuz e, kadınlar aslında Türkiye'de de. E, sınırda e, kalıyorlardı, ne oldu, ne yapıyorlar? Yani hukuki olarak herhangi bir dayanakları yok, ulaşabiliyorlar mı avukatlara? Yani nasıl bir, e, onlar için nasıl bir çözüm üretilebilir? Yani onlar ne durumda, nasıl e, bu salgın sürecini atlatmaya çalışıyorlar? Yani çok fazla şeyle e, beraber mücadele etmeye çalışıyorlar ve gerçekten en az bilgiye sahip olduğumuz kesim de aslında onlar.
Yani şimdi e, göçmen kadınların yaşadığı durumlar, <laughs> yani korona vakası açıklanmadan önce bizim bir e, sınırda gözlerimizin önünde iki ülkenin e, insanlığa karşı suçunu işleyişine tanık oluyorduk. Yani sınırda e, kadınlar, çocuklar, insanlar her iki ülke arasında sıkışmış durumdaydı. E, bir anda e, gözler e, oradan çekildi, e, kendi halimize, kendi ülkemizde alınmayan insani tedbirlerin peşine düştük ama sınırda insanlar hala bekliyor. Bebekler, çocuklar, kadınlar hala bir inanılmaz bir sıkıntı içerisindeler. Şimdi göçmen kadınlarla ilgili durum aslında mevcut kadınlara olan ya da kadınlara yönelik alınan tedbirlerden çok farklı değil ama bir anda da çok zor. Çünkü onların ikametleri olmuyor, ücretsiz avukat edinme imkanları çok daha zor oluyor, e, emniyet birimleri daha az ilgileniyor. Ama esasında ben yine e, devletlerin yükümlülüklerini hatırlatmam gerekecek. Yine bizim de taraf olduğumuz İstanbul Sözleşmesi, örneğin e, göçmen kadınlara, kadına yönelik şiddet mağduru olan göçmen kadınlara da devletlerin e, mültecilik e, sıfatı vermesi gerektiğini zorunlu tutuyor. Yani deport edemezsiniz, geri gönderemezsiniz diyor. O kadınları e, kadına yönelik şiddet mağdurları ise ve gittikleri yerde de şiddet görme ihtimalleri yüksekse bunları gerekli olanakları sunmanız gerekiyor diyor. Buna dair çalışan kadın dernekleri de var. Özellikle sadece göçmen kadınlarla ilgili çalışan Göçmen Kadınlarla İlgili Derneği var. Vakat çalışıyor bildiğim kadarıyla. Ama tabii her zamanki gibi sosyal ve ekonomik olarak en kötü durumda olan yaşanan problemleri hep daha ağır yaşıyor ve daha zor ulaşabiliyor olanaklara. Ama yine de mümkün olduğunca o olanaklardan faydalandırmaya çalışıyoruz yani kadın örgütleri olarak ya da kurumlar olarak, sivil toplum örgütleri, barolar e, hizmet sunmaya çalışılıyor diyebilirim.
Tamam, o zaman şöyle toparlayalım isterseniz yavaş yavaş. Ben de sizi daha fazla tutmayayım. Yani genel olarak e, bu koronavirüs salgını çerçevesinde evde kal çağrıları yapılıyor. Evet, yapılmalı da. Ancak bunu, e, bunun karşısında da kadına yönelik şiddetin, e, işte kadına yönelik şiddetin engellenebileceği altı bin iki yüz seksen dört yasa, e, yasasının askıya alınmaması aynı şekilde gerekiyor e, diye söyleyebiliriz. Belki sizin başka eklemek istediğiniz bir şeyler var mı? Toparlamak ister misiniz buradan?
Yani şimdi evde kal çağrısı çok değerli bir çağrı. <laughs> Şimdi hepimiz aslında tüm yurttaşların evde kalması gerektiğini, bu yönde bir karar alınması gerektiğini, ücretli izin alınması, ücretli izin verilerek e, tüm işçilerin e, evde kalmaları gerektiğini söylüyoruz ama sadece evde kal demek de e, hem ücretli izin verilmemişken, hani ekonomik e, olanaklar sağlanmamışken hem de e, diğer konularda, işte örneğin ev içi şiddet gibi konularda ek önlemler alınmadığı sürece salt bir evde kal çağrısı e, bütün bunları görünmez kılıyor. Yani hem e, ekonomik sıkıntı yaşayan, çalışmak için sokaklara, sabahın köründe sokaklara düşen işçilerin durumunu, sağlık sıkıntılarını görünmez kılıyor. Hem de ev içi şiddete maruz kalan, bugüne kadar maruz kalmış ve bundan sonra maruz kalma tehdidi artan kadınların da sorunu görmezden gelen bir çağrı oluyor. Ee, biz bu nedenle hükümetin ivedilikle, ivedilikle altı bin yüz seksen dört sayılı yasanın uygulanmasına ilişkin ek önlemler alması, önlemler paketi yayınlaması gerektiğini düşünüyoruz. Örneğin nasıl ki televizyonlarda bütün reklam aralarında, bütün internette sürekli patlayan işte evde kal ya da işte e, anne ve babalarınızı evde tutun konulu böyle dramatik duygusal reklamlar yayınlanıyorsa aynı şekilde kadına yönelik şiddeti e, durduracak, e, buna dair kanunların, yönetmeliklerin uygulandığını hatırlatacak e, filmlerin ve videoların da yayınlanması gerektiğini e, düşünüyorum. E, yine e, dediğim gibi şiddet faillerine karantina e, konutlarının ya da otellerinin e, bir an önce e, açıklanması gerektiğini düşünüyorum. E, ve en hızlısı bence şu anda Adalet Bakanlığı'nın ya da Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın ya da İçişleri Bakanlığı'nın çıkıp bir an önce e, H S K kararı yanlış anlaşıldı, altı bin iki yüz seksen dört askıda değildir açıklaması yapması gerekiyor. Bu açıklamayı bekliyoruz biz.
Peki, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. İyi günler. Ben teşekkür ederim.